Çetmi'nin Bağları. Eskiden Çetmi'nin üzüm bağları vardı. Fakımeresi, Karakuzan, Yenibağ, Saz, Gevenli, Baskılı, Kuzan, Dökük. Çubuklara bir hastalık geldi dediler. Ve biz üzüm bağlarından elimizi ayağımızı çektik. Köfün köfün üzüm çekip pekmez kaynattığımız, küllü suya ispitiren salkımları batırarak serdiğimiz üzüm sergileri artık yok. Deştivenlerin düdük sesleri duyulmaz oldu saz koyaklarında. Gece evlerin önündeki cergelerin önünde, şırahnalarda üzümler çiğnenmez oldu. Koca pekmez kazanları kaynamaz oldu. Hele o pekmez kazanın içine atılıp pişirilen tomata unutuldu gitti. Eskiden bizim köyün bir gelir kaynağıydı üzüm bağları. Katırın bir denginde tulukta pekmez, öbür denginde çuval dolusu altın sarısı kuru üzüm. Konya'ya satmaya giderlermiş. Ama kolay değil ha. Katırın peşinde üç günlük yol. Üç günlük azık gerek bu yolculuk için. Eski garajda uyanık tüccarlar beklerlermiş. Çuvalın üzerinden bir avuç üzüm alır, ağzında geveledikten sonra hiç tereddüt etmeden geçirirlermiş kantarın kancasını çuvala. Yerde yatan tuluktaki pekmez de öyle. Tuluğu çözüp bir kaşık pekmez zıkkımlanır, sonra o da kantarın kancasına asılırmış. Bizimkiler de pekmezimiz, üzümümüz çabucak satıldı diye sevinirmiş. Ama tüccar o başka. Ne kadar kâr edeceğini hesaplar dururmuş dükkanında. Rahmetli Gölükçü dayıdan dinlemiştim. Üç gün sürermiş Konya yolculuğu. Katırın sırtında pekmez tulukları, arkasında bir adam, üç gün tepermiş yolu. Dönüşte hayvan boş olsa da binemezlermiş çünkü. Katırın sırtında bu kez gaz, tuz, kaput, bez, lastik ayakkabı varmış. Dahası var. Pekmez, Çetmili'nin hem katığıydı hem de ilacı. Kışın soğukta üşütüp hasta olanlara dip bucaktaki karanlık odadaki küpten bir tasa doldurulan pekmez, ocakta tavada eritilen tereyağının üstüne dökülür, bolca da acı biber eklenerek kaynatılır. Kaşık kaşık içirilirdi hastaya ve iyileşirdi. Ama şimdi hepsi bitti. Bağlara hastalık geldi. Ne yapsın millet? Ama işin aslı öyle değil dostlar. Üzüm çubuğunun da bir ömrü var. Dedenin, babanın diktiği çubuktan, kükürtten başka ilaç vermeden elli sene üzüm toplarsan, elli birinci sene çubuk pes artık, benden bu kadar der ve keser üzüm vermeyi.
Ta çocukluğumda olmuştu bu. Bağlara hastalık geldi, üzüm bitti. Yalan. Ama herkes inandı. Hiç kimse çıkıp da çubuklar yaşlandı, dallarından köklendirme yapalım, eski çubukları söküp yeniden bağ dikelim demedi. Ve Çetmi'de bağcılık bitti. Sadece bizim köyde mi? Hayır. Alata'da, Bolay'da da bağcılık bitti. Alata'dan koca kamyonlarda üzüm şırası akarak gitmiyor artık. Kamyonun arkasından bakıp eyvah kamyonlar şarap fabrikasına gidiyormuş diye üzülen de kalmadı. Şimdi evlerinin önüne kurulan asmalardan alınan üzümlerle idare ediyor köy. Gerçi Allah'a hamdolsun. Az da olsa yine pekmez kaynıyor köyümüzde. Ama benim asıl derdim üzüm bağı değil dostlar. İhtiyaç olursa, eğer ormana yazılmadıysa bağlarımız bir gün yine dikilir. Yine çubuklar üzüm verir. Benim derdim Çetmi'nin insanlarının birbirleriyle olan bağlarının kopmaya başlaması. Siz de farkındasınızdır. Delik tüfek çıktı, mertlik bozuldu derler ya. Para delikanlıyı bozdu. Eskiden bir sıcaklık vardı. Bir bağlılık vardı insanlar arasında. Cuma namazı çıkışı alınırdı köy kararları. Tellalımız Göbütalı, emmiler ha deyince başlardı köyde hareket. Ot biçmeye, yaprak kesmeye, yayla göçümüne aynı anda başlanırdı. Göç hayvanı sarılırdı aynı anda. Saban, tohum, çift hazırlanırdı hep birden. Arife günlerinde ülüler dağıtılırdı. Seyret yemeklerinde havaya sıkılan tabancalar. Cevap verilirdi karşı sofradan ama sonunda bayramlaşılır, kucaklaşılırdı. Haset yoktu, düşmanlık yoktu. Çünkü biz hepimiz aynı yoksulluktaydık. Ekin zamanı on kişi Eyner'de az sayılırdı. Elliklerin sesi tatlı bir melodi gibi yükselirdi ekin destelerinin arasından. Sabah ezanlarında deve katarları eğilirdi. Buğday yüklü deve katarları. Köy odalarımızda gelen misafirler ağırlanırdı. Hayvanların yemine kadar mahalle sakinleri üstlenirdi bu işi. Çatal comballak oynardı gençlerimiz uçurum harmanda. Kadınlarımız erkeklerin yolunu kesmezdi. Beklerlerdi onların geçmesini. Ama bu bir korkudan değil. Bu erine, erkeğine duyulan saygıdandı. Sahi ne oldu bize gerçekten? Para mı bozdu delikanlının ahlakını? Yoksa birlikte yaşlanacağımız sandığımız o duygular mı erkenden yaşlandı? Ben yıllar önce sayın belediye başkanlarına şöyle demiştim. Çetmi bölgesinden iki güne bir, üç güne bir araba kaldırın.
Çetmi'nin, Bolay'ın, Alata'nın taze fasulyesini, üzümünü, patatesini, elmasını Konya'ya indirin. Orada bir köy pazarı kurun. Hemşehrilerimiz kendi akrabalarının ürettiği ürünleri alsın. Köylünün de cep harçlığı çıksın. Ama şimdi her ürün köye kurulan pazardan ayrılmaya başlandı. Ekip dikme yok. Yadırgamıyorum. Olabilir. Parası olan alır. Arabası olan, gerçi herkesin var ya, bastırıp gider yaylalara. Taktakların bile pabucdama atıldı. Son model motorlar nefes bile almadan aşıyor Kapıağzı yokuşunu. Bunlar güzel şeyler olabilir, öyledir de. Ama selam sabah kalktı ortalıktan. Çoğu zaman arabanın kornasıyla bile selam verilmez oldu. Herkes kendi acısını kendi çekiyor. Kendi sevincini yalnız yaşıyor. Yıllardır dilimde tüy bitti. Köyde yaşlılar için bir aşevi kurulsun diye. Ve sağ olsun Taşkent Belediye Başkanımız Mehmet Acar bu işi başlattı. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Sokaklarımız parke taşıyla döşendi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ama sokaklarımızdan çekiç sesleri kesildi. Demirci Topal, Mollalı Alı, Muhittin'in Katip, Demirci Abdurrahman'ın körükleri közü hatırlatmıyor artık. Biz direksiyon bilini delip tüfek yaparken Huğlu halkının aklında tüfek üretmek bile yoktu. Bu atölyeler bir bir kapandı. Halbuki hepsi yeni bir üretim formuna geçebilirdi. Ama bir öne düşen olmadı. Bir çığır açan çıkmadı. Ve bütün iyi duygularımız, hoşgörümüz, sevgimiz, sıcaklığımız politikaya kurban edildi. İnsanlar sen ben davasından soğudu birbirinden. Nurettin Özel.